Aslında yönetmeliklere baktığımızda 3 tane takıdır ofis ortamının kuralı. Yani küpe, evlilik yüzüğü, saat. İşte kolye, yüzük, küpe. 3'ten fazlası fazladır. Ama gene de insanlar hayatlarının çoğunu ofislerde geçirdikleri için en büyük bölümünü tabii ki de orada daha rahat hissetmek istiyorlar. Daha kendilerini anlatmak istiyorlar, ifade etmek istiyorlar. Kimse sırf CV'siyle bir işe alınmıyor. Onun kişiliği de bir artı değer katıyor. Daha çok değer katıyor hatta. Onun için de insanların tabii ki de takılarına fazla karışılamıyor artık kıyafetleri kadar. Fakat takıda en önemli nokta işte karşındakinden daha üstün, onu bastıracak ya da ondan daha aşağı bir şekilde olmaman gerekiyor. Dikkatin kıyafetine veya takılarına değil de senin işine, suratına, yapacağın şeye odaklanması gerekiyor. Onun için çok abartılı ya da çok büyük bir şey takarsan oraya, çünkü çok uzun toplantılar oluyor. Hepiniz uzun toplantı yaşamışsınızdır. Sonu gelmeyen ve takılırsın. Şimdi bakarsın bakarsın, onun ne dediğini dinlememeye başlarsın. O hipnotizeyi yaratmaması gerekiyor kullanacağınız takının. Sevgilin işte efendime söyleyeyim çok büyük bir tek taş gibi bir şey takmak istiyorsundur. Vermiştir, almıştır nişanlın. Şimdi onu takarsın. Ben orada toplantıda düşünürüm. Allah, bu kız bunu almış. Şimdi evlenecek. Çocuk da doğuracak. Ona da bakar. Bunlara girmemeliyim bir patron olarak. Anlatabiliyor muyum? Daha böyle her şeyi, hiçbir şeyi yani senin önüne geçmemesi gerekiyor. Senin ve yeteneklerinin öne geçmemesi gerekiyor. Ya da onun öncüsü de olmaması gerekiyor takının. İş hayatında. İş hayatında çünkü sen cinsiyetsizsindir. Sadece ayrıntılara dikkat ediyor olduğun için bir dişisindir. Sonuçlara iyi bakıyorsun diye bir maskülen bakış açın vardır. Yoksa takılarda da bunu kullanmamak gerekiyor o yüzden.